Saldırı ifadesini kullandı. Gezi olaylarıyla ilgili soru soran Alman gazetecilere Frankfurt ve Hamburg'u nereye koyacaksınız diye sordu. Erdoğan-Merkel görüşmesinde ise Avrupa Birliği süreci konuydu.
Bedeli ne olursa olsun, hangi taraftan olursa olsun bu iş çözüme kavuşturulacaktır.
Başbakan Erdoğan'ın Almanya ziyaretinde on yedi Aralık süreci önemli gündem maddesiydi. Dış Politika Derneği'nde konuşan Erdoğan, operasyonun arkasındaki çevrelerin tasfiye edileceğini vurguladı, sürecin perde arkasını anlattı.
on yedi Aralık tarihinde Türkiye'de ekonomiye, siyasi istikrara, demokratik kazanımlara yönelik yeni bir örgütlü saldırı yapılmak istendi. Emniyet ve yargı başta olmak üzere devlet kurumlarına sirayet etmiş bir örgütlü yapı kullanılarak Türkiye siyaseti yeniden tasarlanmak veya yeniden dizayn edilmek istendi. Türkiye'nin rotası, istikameti değiştirilmek istendi. Kararlı ve dik duruşumuz sayesinde, özellikle de halkımızın desteğiyle bu saldırıyı da etkisiz hale getirdik.
Alman gazeteciler toplantıda Gezi olaylarını ve polisin orantısız güç kullandığı iddialarını da sordu.
Siz Frankfurt'u nereye koyacaksınız? Hamburg'daki eylemleri nereye koyacaksınız? Bak, Hamburg'da eylemler yaşandı, Frankfurt'ta eylemler yaşandı ve bizim polisimizde mukayese edilemeyecek derecede şiddet uygulamaları orada yapıldı. Bütün hepsinin görüntüleri benim elimde var.
Erdoğan'ın sonraki durağı Almanya Başbakanı Angela Merkel'in ofisiydi. Görüşmeye Almanya'nın Göç ve Uyum Bakanı olan Türk asıllı Aydan Özoğuz da katıldı. İki başbakan daha sonra birlikte basının karşısına çıktı.
Başbakan Erdoğan'la Angela Merkel arasındaki görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürdü ve görüşme tamamlandı. Şu anda iki lider basın toplantısının yapılacağı salona doğru yürüyerek geliyorlar. Angela Merkel'in kayak kazası geçirmişti. O kazanın ardından yürümekte zorlandığı gözleniyor.
Basın toplantısı öncesinde ise su krizi yaşandı. Türk korumalar Başbakan Erdoğan için önceden masaya bırakılan suyu boşalttırdı. Erdoğan için yeni bir şişe açıldı.
Tabii ki biz bölgesel politikalarla ilgili yirmi ikinci fasılın görüşülmesini, yirmi üç ve yirmi dördüncü fasılların, yani yargı reformu vesaire gibi konuları ele alan bu fasılların da açılmasını istiyoruz.
Avrupa Birliği sürecinde verdikleri destek sebebiyle teşekkür ediyorum ve bunun artarak devamını kendilerinden özellikle rica ettim.
İki başbakan Almanya'daki Türklerin Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy kullanabilmesi için gerekli düzenlemelerin yapılması konusunda da mutabakata vardı. Başbakan Erdoğan kayak yaparken yaralanan Merkel'e tehlikesiz bir spor önerdi.
Bundan sonra golf golf.
Erdoğan dün akşam saatlerinde ulaştı Almanya'ya. Erdoğan'ı Almanya'nın dört bir yanından gelen gurbetçiler tezahüratlarla karşıladı.
Almanya'nın çeşitli illerinden gelen vatandaşlar, gurbetçiler Başbakan Erdoğan'ı karşıladılar. Yoğun sevgi gösterisi var ve Başbakan Erdoğan da karşılıksız kalmadı. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte onların yanına doğru yürüyor.
Erdoğan ayağının tozuyla Türk toplumu temsilcileriyle görüştü. Toplantının ardından da yaşlılık hastalığı olarak bilinen Progeri hastası on dört yaşındaki Gamze Yağar'ı ziyaret etti.
Türkiye'de bir toplantı yapmak istiyorum.
Başbakan Erdoğan Almanya'daki resmi görüşmelerini tamamladı. Şu sıralarda da Türk vatandaşlarıyla bir arada olacak. Cumhur Özen Berlin'den karşımızda. Cumhur, nedir ayrıntılar, senden alalım.
Cem Öğretir, Başbakan